Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, iki ülke gözünü Karadeniz'e dikti. Türkiye'nin tarihi keşfi tamamlandı. İki ülke gözünü yine Karadeniz'e dikti. Yatırım için para arıyorlar. Türkiye'nin keşfi, Romanya'nın kendi deniz alanlarındaki teknik sebeplerle girişim yapamadığı sahaları yeniden üretime almayla alakalı bir sinerji oluşturdu. Bulgaristan'da kendi deniz alanlarında çalışma yapmaya başladı. Türkiye enerjide bağımsızlık hedefiyle Karadeniz'de tarihi keşiflere imza atıyor. Bu başarı bölgenin uluslararası cazibesini artırıyor. Karadeniz derinliklerindeki kaynaklar enerjinin geleceğe yön vererek potansiyele sahip. Doğalgaz keşifleri ise Türkiye'nin enerji bağımsızlığı hedefinin dayanak noktası oldu. Enerji politikasındaki yerini güçlendiren Karadeniz, yeni bir Hazar ya da Doğu Karadeniz olma yolunda. Türkiye'nin keşfettiği yedi yüz on milyar metreküplük rezerv uluslararası çapta gözleri bölgeye çevirdi. Karadeniz gazını sisteme bağlamak için çalışmalar aralıksız şekilde sürerken yeni keşifler için bölgedeki potansiyel dikkat çekiyor. Karadeniz'deki rezerv yeni işbirliği imkanlarına kapı aralıyor. Türkiye Enerji Stratejileri ve Politikaları Araştırma Merkezi Başkanı Oğuzhan Akyener konuya ilişkin değerlendirmesinde şunları kaydetti. Karadeniz'e bu bağlamda daha fazla yatırımın gelebilme durumu yüksek. Çünkü bölgede yeni bir hareketlilik varsa, yatırım oyuncular varsa orada lojistik olarak imkanlar daha artmıştır. Güney rotası Türkiye'den geçiyoruz. Güney rotasını güçlendirme, Rus gazının da bu rotadan sevkiyatının sağlanması üzerine çalışıyoruz. Bunların hepsi Karadeniz'in önemini artırıyor ifadelerini kullandı.